Dostlarım. Arkadaşlar bu videoya geçmeden önce lütfen atıyorum şu videoyu. Yani izlediğiniz zaman bir beğenip abone olabilir misiniz? Rica etsem bak. Hemen durdurup bir durdurun 2 saniye, hemen bir beğenin arkadaşlar. Zor bir şey değil. Kısa bir sevinç vereceğim size. Sizler de göreceksiniz. Arkadaşlar bugün konumuz hep kuş, hep kuş, muhabbet kuşu olmaz. Biraz da teknolojiyle ilgilenelim. Şuradan bilgisayardan Instagram'ımıza giriyoruz. Tabi ilgilenenlere, bu konu alakadar olanlara. Öncelikle şuradan arama tuşuna giriyorsunuz arkadaşlar. Ünlü birinin ismini yazıyorsunuz. Cristiano Ronaldo'yu mesela ben almak istiyorum. Siz istediğinizi alabilirsiniz. Şu mavi tiki alıyoruz dostlar. Sonra ögeyi incele diyorum. Aşağıda açılan bakın. Aşağıda açılmış. Şu mavi yazının üzerine, tıklıyoruz. Şuradan kopyala diyoruz. Dışındaki HTML'yi kopyalıyoruz. Daha sonra kendi Instagram hesabımızın profiline geliyoruz. Bakın şu kuşlar alemi. Ben böyle göstermek için size böyle yaptım. Açtım bu hesabı. Yoksa öyle fasofiso bir hesap yani. Şuradan sağ tuş yapıyoruz tekrardan. Daha sonra arkadaşlar ögeyi incele diyoruz. Aşağıda tekrar bir mavi yazı açıklandı. Bakın aşağıda ne yazıyor? Doğrulanmış falan fistan yazıyor. Ona tekrardan bir sağ tuş yapıyoruz. Yapıştır diyoruz. Arkadaşlar yine dışındaki HTML yapıyoruz. Evet bakın gördünüz. Instagram'ımız mavi tik onaylandı. Hepiniz yapabilirsiniz tabi. Bunu yenileyince arkadaşlar, ya şuradan yapalım. Yenileyince dostlarım tekrardan eski haline geliyor. Yani gidiyor. Bu bir anlık bir heves yani arkadaşlar, sevinç. Böylelikle gösterebilirsiniz. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayalım. Belki hoşunuza gitmiştir diye atıyorum. İyi günler.